Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale'de unutulmuş desteleri oynayacağız. İlk destemiz bu Kraliyet Devi destesi ve bu videoda oynayacağım tüm destelerde yetenek istiyor. İlk destemiz dediğim gibi bu. İkinci destemiz ise bu Ice Bow destesi. Son destemiz de bu deste. Güçlü madenci, biliyorsunuz ki bir ara çok hızlı koşuyordu. O zamanlar ortaya çıkmıştı. Sonra da roket ve güçlü madenci nerf yiyince metadan düşen bir deste. O zaman Kraliyet Devi ile ilk maçlarımıza geçelim. Evet, ilk rakibimizi buldu. Şu emojileri kapatalım öncelikle. Bu destede evrimli kraliyet devini aldım. Avcı yerine iskelet alırsanız deste daha da hızlı olur aslında. Ama avcı aldığınız zaman deste daha ağır oluyor ve oynaması daha kolay oluyor bence. Şimdi kıvılcımı çıkardığı için sol arkadan kraliyet devi basıyorum. Ya kule takasına gideceğiz ya da rakibi savunacağız. Artık yapacağı hamleye bağlı. Büyük ihtimalle kule takasına gideriz. O kule takasına gitmiyor. Peki. Şöyle bir de avcı atalım. Herhalde kıvılcım vurmaz kuleye. Hadi ya, çok kötü oldu bu. Mecbur okçu kraliçe atıyorum burada. En ufak hasar bile önemli olabilir. Zaten rakip kıvılcım oynuyor ve de oynadığımız deste de zor bir deste, onu söyleyeyim. Şimdi rakibin hamle yapmasını bekleyeceğim öncelikle. Bu arada ilk defa izleyenler varsa da abone olursa çok güzel olur. Like, yorum atmanız da çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum yapanlara. Ve bildirimleri açarsanız da bayağı güzel olur. Hani abone oluyorsunuz, videoları izlemiyorsunuz, bildirim gelmiyor diye. Açıklamada da Discord sunucum var. Oraya da gelebilirsiniz. Evet, yine rakipten dengeli bir oyun. Avcıya atalım. Evrimli Kraliyet Devi herhalde kuleye vurur birkaç tane. Ama rakip izin vermiyor. Önden bir kraliçe atalım. Kontrolü sağlayalım. Bir de yetenek. Yani gene güzel defans yaptık ama bir türlü rakibe kulesine vuramıyoruz kıvılcım oynadığı için. Bu birazcık sinirimi bozuyor. Yavaştan da 2x'e geçiyoruz. Hatta hemen geçtik. Burada yıldırım basıyorum. 2 iksir fazladan atıp yıldırım bastık ve kulesine vurduk. Bilerek arkadan kraliyet devi atmıyorum. Attığım zaman aynı yönden kıvılcım atar. Eyvah, elektro ruh kaçtı aradan. Şimdi okçu kraliçeyi yine önden çalıştırabilirim aslında. Balıkçıya atalım. Eyvah. Ben beklemiyordum bunu. Avcı dipten eritir bence.
Bir de balıkçı. Eyvah, yakalanmış olmayalım lütfen. Çok güzel, kıvılcım en azından vurmadı. İyi yanından bakarsak. Çöpten basıyorum, fazla iksir harcıyor. Bir de yetenek. Kıvılcım ne kadar eritirsek o kadar kafi benim için. Kraliyet vur. Bir tane daha. Hemen bir hayalet. Yıldırım güzel gider oraya. Rakip de yavaştan agresif modu açıyor. Defans yapmam daha zor olacak. Hem Mega Şövalye hem Kıvılcım oynuyor çünkü. Büyüleri çıktığı için arkadan okçu kraliçe basıyorum. Aslında tersten girebilirdim de. Yok ya. Önce bir defans yapalım. Tam burada yıldırım basılır. Yetenek basmıyorum zaten, kıvılcım vurduğunda alan hasarı vuracak. Şöyle hemen kıvılcımı çeksin balıkçı. Tersten giriyorum Kraliyet deviyle. <laughs> Elitü de diyecektim ya. İksir az çünkü. Hemen avcı ile eritelim. Avcı ile eritemedik. Vurma. Çok kötü yakalandık ya. Yok arkadaşlar, gitti maç. Ben buradan bunu çeviremem. İsterseniz bir diğer destemizle ikinci maça geçelim. Evet, ikinci maça geçtik. Bu arada videoda gösterdiğim desteler arasında oynamayı en çok sevdiğim ve en çok hoşuma giden deste bu açıkçası. Ya buz büyücüsü olan desteleri zaten ben genellikle çok seviyorum. Tamam, şimdi buz büyücüsü atalım arkadan. Elimde roket olsaydı roket atardım zaten. Roket de birazcık bu metaya ters düşen bir büyü aslında. Küçük Prens'ten dolayı. Tomruğumu çıkarttırdı. Tesla'yı atalım. Tesla hem Gardiyan'ı hem de Küçük Prens'i savunur şimdi. Aa, Tesla niye vurmuyorsun? Şaşırdım bir an. Şöyle şövalye atıp evrimlisini döndürelim. Benim desten en sevdiğim X-Ray destesi bu yani. Evet. X-Ray'ini yanlış attığımı söyleme bana lütfen. Yapılmayacak bir hata bu. Neyse, yanlış atmasam da sen Mega Şövalye güzel durduracak gibiymiş zaten.
Önden bir Tesla bıraksam bence yeterli olur. Bu rakibi bence ben çok rahatlıkla yenebilirim. Eskiler bilir. Bu destesinden defans destesi. İlk sayı ve Tesla ile diğer yan kartlarla defans yapıp roket atarak rakibin kulesini alıyorsunuz. Destenin asıl mantığı bu zaten. Böyle agresif oynayabileceğiniz bir deste değil. Roketi hızlı attım diye yanlış attım. Olur böyle hatalar. Ana kuleyi açalım şimdi. Gereksiz bir ok attı. Maça güzel başladık. Şu iskeletleri de bölelim arkadan. Arkadan çıka çıkar böyle roket döndürürüz ve maçı alırız diye tahmin ediyorum. Bir de arada X'yi bastık mı tam olur. Hemen şövalye attım.
What up? Future King over here.
Garip bir şey deneyeceğim derken rakipten agresif bir mega şövalye. Gerek var mıydı böyle agresif oynamaya? Bakın çok rahatlıkla savundum. <laughs> Minyon sürüsü gönderdi bir de. Abi desten şaka mı ya? <laughs> Yani bu nasıl deste? Bir tane daha Tesla. Defansı çok güzel yaptık. O yüzden X'e artı evrimli şövalye yapıyorum. Evet, çok güzel tutturduk. Hemen bir tomruk. Ve X'yi rakibin kulesine vuruyor. Çok güzel yakaladık. Yine şuraya bir Tesla atalım. Aslında iskeletlerle yeterli olurdu bence. X'ye basıyorum. Mega şövalye basabilir. Evet, arkadan büyücü bastı. Mega şövalye iksiri yetişir mi? Hemen buz büyücüsü yetiştirdim. X'ini son anda koruduk ama gardiyan çok bozdu işleri. Ve yine kuleye vuruyoruz. X'yi atmayacağım çünkü X'ini koruyabilecek kartım yok elimde şu an. O yüzden desteği döndürmeye bakalım. Evet, şu anda şövalyenin önüne bir X'yi basılabilir. Aslında rakip minyon sürüsüyle beni zorlayabilirdi. Tahmini bir felaket attı galiba ama işe yaramadı. Şimdi X'yi gelir burada. İskelet ordusu için bekliyorum. Direkt Mega Şövalye attı. Önden eritelim iki Tesla. Tamam, evrimli şövalye güzel eritir zaten. Ki Mega Şövalye öldü bile. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Çok garip rakibin destesi çünkü. Bir roket atılır biniciye. Şöyle arkaya doğru attım şövalyeyi. Önce küçük prens öldürsün, sonra gardiyanı.
O güzel geldi bu sefer ama işe yaramaz. Bir X'yi daha basalım. X'yi bir tık önden oldu. Yanlış attım. Yani yanlış attığımız için de güzel savundu Mega Şövalye yine. Bir roket gelir oraya. <laughs> Güç, mükemmel roket. Şövalye atıyorum. Hızlıca eritelim Mega'yı. Şimdi X'yi vakti. Hemen şöyle kasırgayla çektim. Buz büyücüsü attım. İskelet de atıyorum korumak için. Evrimli şövalye yetişti. Ben niye atak yapıyorum ki ya? Zaten öndeyim. Şöyle <laughs> X'yi atalım. Kasırga ile çekelim. İskelet atalım. Tomruk atalım ve çok güzel bir şekilde rakibi oyaladık hem de öne geçerek. Bu maçımız da burada bitti. İsterseniz Logbait destesiyle son maçımıza geçelim. Evet, şu anda 3. yani son maçımıza geçtik. Logbait destesini aldım. Logbait desteleri arasında en sevdiğim Logbait destesi bu diyebilirim. Meta'da oynanmaması tabi biraz üzücü benim için ama meta'da olsa kesinlikle oynardım bu desteği. Acaba mezarlık mı oynuyor? Mezarlık oynuyorsa eşleşmem benim için bayağı iyi. Mezarlık oynuyor. Roket atmayacağım. Geç kaldık. Güçlü madenci atalım. Mezarlık gelebilir. Agresif bir mezarlık. Evet, yavru ejderha alan hasar vurmaz umarım. Birazcık fazla hasar yedik. Köprülen prenses artı fıçı yapalım. Mezarlığı birazcık değiştirmiş. Şöyle oynuyor. 1x'te goblinleri elimden çıkardığım için agresif bir mezarlık attı doğal olarak. Ama rakibi cezalandıramadım. Mezarlık artı zehir 9 iksir biliyorsunuz ki. Şöyle tomruğu çıkarabilirim. Arkadan yavru ejder atarsa roket basarım. Bir daha affetmem. Şu anda beklemedeyim. Bomba kulesi yıkılsın. Prenses basacağım. Şu an basabilirim. Köpüren prensese mezarlıkçılar bayağı uyuz oluyordur. Ben de mezarlıkçı olduğum için biliyorum. Harika bir roket geldi. Garip bir mezarlıktı bu, yalan söylemeyelim. Bir de tomruk attık mı güzel defans. Bir de fıçı atıp süsleyelim. <laughs> Evet, iksir yok. Goblin fıçısı vuruyor ve yanlış attı varili. Fake yedi. Sanki bu rakibe fake tutturabilirmişim gibi geldi. Yine bir köprülen prenses deneyeceğim. Bir x'te olabildiğince vurmam gerekiyor ve gerideyim ben. Prenses vur bir tane. Güzel. Köprüde kesmek için bekliyorum güçlü madenciyle. Tamam. Hala beklemedeyim.
Şöyle fıçı atalım, yine bir fake vermeyi denedim. Kart toparlasın, biz roket basarız. Harika bir roket. Eyvah, yavru ejderi tutturamadık. Kötü oldu bu. Bir de tomruk atalım oraya. Başa baş geçiyor maç. Prensesle vuralım. Hadi buz ruhu dondur bomba kulesini. Çok güzel. Arkaya doğru attım bu sefer fıçıyı. Roket kaç vuruyor? Bilmiyorum, bakamadım. Şöyle bir roket atalım ama. Aa, roketi kaçırdım. Hayır ya, yavru ejder kuleye vuruyor. Ay yok, kuleye vurmuyor, güzel. Hayır ya. Eşleşme aslında bendeydi. Nasıl kaybettim anlamadım. Gene güzel oynadık. Şöyle iyi oyuncu diyelim rakibimize. Videomuz da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.